Şu an için baktığımızda omikron varyantı ülkemizde de hızlı bir şekilde ilerliyor. Daha önce yirmi bin civarını, yirmi binin altını gören rakamlarımız maalesef otuz binleri geçti, otuz altı bin civarında. Bu rakam elbette daha yukarıda gidebilir. Zira baktığımızda özellikle büyük şehirlerimiz başta olmak üzere insanların bir arada daha çok olduğu yerlerde omikron varyantı etkisiyle de vaka sayısında artış olduğu gözümüze çarpıyor. Tabii bütün dünyada omikronla ilgili en çok dile getirilen konu omikron varyantının hızlı yayıldığı fakat enfeksiyonları geçirme konusunda kişiler arasında farklılık olabileceği yönünde. Bu nedenledir ki halihazırda vatandaşlarımızın enfeksiyonu ağır geçirebileceklerini düşünerek hiç aşı olmamışların aşılamalarını, aşı olmuş vatandaşlarımız ise hatırlatma dozlarının yapılmaları. Dün akşam bilim kurulu sonrası Sayın Sağlık Bakanımız da koronavirüs hatırlatma dozu aşısını oldu, dördüncü dozunu oldu. Kendisi de paylaşmıştı zaten. Vatandaşlarımızdan hatırlatma dozu olmayanlar varsa hazır bu vesileyle bir an önce aşı olmaları gerekiyor. Ancak omikron varyantının bir özelliğinin çok hızlı bulaşıcı olduğunu hepimiz biliyoruz. En önemli özelliği hatta bu, çok hızlı bulaşıcı. Bu nedenledir ki aşı olup kendimizi hastalıktan korumanın yanı sıra aynı zamanda kendimizi ve çevremizi korumak için kapalı ortamlarda bir araya gelmekten kaçınmamız gerekiyor. Kapalı ortamlarda bir araya geleceksek maskesiz bulunmamamız gerekiyor. Kapalı ortamdan kastımız da sadece iş yeri ortamı değil, sadece toplu taşıma ortamı değil, eğlence ortamı, sosyal ortamlar. Önümüz yılbaşı. Yılbaşı için baktığımızda ben bugün Ankara'dan söyleyebilirim. Büyük şehirlerde trafikte dahi bir azalma var. Belli ki vatandaşlarımızın bir bölümü yılbaşı için farklı şehirlere gitmişler, ailenin yanlarına gitmişler. Kalabalıklarda bir araya gelmekten ne kadar kaçınırsak, yılbaşının ortaya çıkarabileceği tehlikeden ne kadar kaçınırsak o kadar da az sayıda vatandaşımızın enfekte olacağını söylemek mümkün. Yerli aşıyı bekleyen vatandaşlarımız vardı. Hiç aşı olmamış vatandaşlarımız. Onların da bence yıl daha bitmeden en azından aşılamaya başlamak için bunu bir fırsat olarak değerlendirmeleri gerekiyor. Biliyorsunuz bugün itibariyle yerli aşımız Turkovac'ın da aşılanması başladı. Vatandaşlarımız randevu alarak hem hiç aşı şemasına başlamamış vatandaşlarımız aşılamayı Turkovac'la başlayabilirler. Hem de daha önce aşı olmuş vatandaşlarımız hatırlatma dozlarını da yine Turkovac olarak yapabilirler. Virüsün bulaş yolu değişmedi hala. Virüs iki yıl önce neyse aslında aynı şekilde bulaşıyor. Yani bunu daha önce de çok vurgulamıştık. Virüs hala hava yoluyla bulaşıyor. Kişisel yakın temasla bulaşıyor. Arada mesafe olmamasıyla bulaşıyor. Son dönem baktığımızda özellikle kapalı ortamda insanların bir araya gelmekle birlikte mesafe kavramı ve maskeyi daha çok ihmal ettiklerini görüyoruz. Bunun da hazır böyle virüs de e, yüksek düzeyde bulaştırıcı iken çok ciddi anlamda virüs riskini artırdığına şahit olduğumuzu ifade etmek isterim.
Geçen sene de yılbaşında aslında benzer bir süreç yaşamıştık. Biliyorsunuz geçen sene de tam bu zamanlarda sonbahar döneminde çok yoğun bir süreç yaşıyorduk. Hatta o zaman hastanelerimiz daha çok zorlanıyordu. Zira o zaman aşılanmış vatandaşlar da söz konusu değildi. Aşı çünkü geçen sene tam bu aylarda başladı biliyorsunuz dünyada. Bizde de ondan bir ay sonra iki bin yirmi bir Ocak ayında başladı. Yılbaşında ya da başka bir vesileyle de kapalı ortamlara bir araya gelmek, özellikle yılbaşı vesilesiyle daha çok insanın bir araya gelme düşüncesinde olmak çok doğru bir yaklaşım değil. Halihazırda bakın şahit oluyoruz, yirmi binden bir anda vakalarımız otuz altı bine çıktı. Neredeyse iki katına yakın üzeri bir artış oldu ve bunun da artabileceğini öngörmek çok da yanlış bir yaklaşım olmaz. Çünkü görünüyor ki vakalar daha yükseğe doğru gidecek gibi gözüküyor. Bu nedenledir ki vatandaşların yılbaşında olabildiğince çekirdek aileleriyle evlerinde zaman geçirmesi, kalabalık olarak bir araya geliyorsa insanlar, evlerde dahi olsalar mesafeye dikkat etmeleri, mutlaka ortamları temiz havayla havalandırmaları, dışarının temiz havasını evlere almalarının doğru olacağını buradan bir kez daha vatandaşlara söylemek gerekiyor. Zira özellikle kapalı ortamlar, kapalı ortamlarda insanların birbirine çok yakın olduğu, çok iç içe olduğu partiler veya benzeri eğlenceler veya yüksek sesle şarkı söylemek gibi etkinliklerin koronavirüs için doğrudan risk oluşturduğunu, hele şu anda da omikronun daha çok giderek arttığını düşündüğümüzde, bulaştırıcının hızlı olduğunu düşündüğümüzde riski doğrudan arttığını söylemek mümkün. O yüzden vatandaşlarımızın yılbaşı dönemini evlerinde çekirdek aileleriyle, hane halkıyla bir arada geçirmelerinin omikrondan korunmada en doğru yaklaşım olacağını söylemek doğru olacaktır. Afganistan, Afganistan, Almanya, Arnavutluk, Azerbaycan, Bahreyn, Cezayir, Danimarka, yani Etiyopya, İran İslam Cumhuriyeti, İran İslam Cumhuriyeti, Suriye, Suriye Arap Cumhuriyeti, Pakistan, Somali, Rusya, Ukrayna.